Bu video farklı bir video olacak. Şu ana kadar alıştığınız Arapça, Osmanlıca, hafızlık gibi e, derslerden çok farklı olarak e, hayatımdaki hayatımdaki dönüm noktasını oluşturan, bu aşamaya gelmemde en büyük emeği olanlardan bir hocamızın, e, hocamızla ilgili hatıramızı, nasıl tanıştığımızı bunları anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, ders aldığımız kişiyi, takip ettiğimiz kişiyi fenomen olmaması gerekiyor. Yani birden parlatılmış, yağlanmış, cilalanmış, efendim e, bir oyuncu gibi, Hollywood oyuncusu ya da Bollywood oyuncusu gibi rol yapan ama rolünü de iyi yaptığı için insanları gerçekten ikna edebilen, kandırabilen birisi olmamasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, genelde özellikle dini konuda takip ettiğimiz kişilerin geçmişi, silsilesi sağlam olması gerekiyor. Bu konuda en iyi belki tarikatlarla hadis rivayetleri, senetleri var. En sağlam bunlar var. Bunlar bile zamanla bozuldu. Şu anda birçok tarikatın silsileleri bile tamamen yalan dolandan ibaret. Kesinlikle gösterdikleri, anlattıkları gibi değil. Bir örnek olsun diye yakından bunları tanıdığımız için, tecrübe ettiğimiz için çok iyi biliyorum. Bir örnek olsun diye söylüyorum. Canlı yaşadığım bir örnek olarak. Mesela Malezya'da e, e, eski adıyla Erkam, Darül Erkam cemaati, şu andaki adıyla Global İhvan, bundan önceki adı da Rufaka idi. Bizzat bu cemaatin, bu cemaat de demeyelim artık, yani tam, tam bir terör örgütü aslında, FETÖ'den bir farkı yok. Hatta bazı yönlerde o yönden geçmiş durumda. Ee, ilk Malezya'nın en büyük cemaati, en büyük grubu e, tamamen etkisi altına almış. Hatta bundan önceki başbakan, bu başbakandan önceki dönemde Abdurrazak zamanında, Necip Razak zamanında daha doğrusu, e, tamamen şeyin, cemaatin kontrolüne girmişti. Ve cemaatin lideri e, Eş'ari diye kendisini tanıtan Muhammed Eş'ari diye lakabı Ebu olan bu sapık. İlk başta biz tanımadığımız için tabii giyimleri, kuşamları gerçekten güzel, konuşmaları e, en azından kibar, seviyeli olmasa da. E, bunları merak ettiğimiz için e, eşimin de, eşimin Malezya asıllı olmasından dolayı da onlara bir irtibatı olduğu için dolaylı olarak yazışmaları üzerine en azından onları tanıyalım derken en sonunda şeyhlerine kadar, cemaatin kurucusuna kadar görüşme şansımız oldu. Cemaatin alt tabakasındaki yöneticilerden ısrarla duyduğumuz, işte şeyhimizi bizim Mehdi gelip yetiştirdi, sonra ortam hazırlasın diye geri döndü, kayboldu tekrar gibi. Şeyhimiz Allah'la direkt görüşebiliyor, konuşabiliyor. Finansal sıkışmalarda bazen direkt Allah'tan kasa kasa paralar alabiliyor, alıyor diye anlatıyorlardı. Ben bunun tabii Şeyh Efendi'ye kadar gideceğini tahmin etmiyordum. Yani en azından Şeyh Efendi'nin böyle bir şey savunacağını düşünmüyordum. Ancak görüşmelerimizde birebir görüşmekten bahsediyoruz. Bir aracı bir şey yoktu. Tamam, yüz yüze görüşmemizde cemaatindeki en büyük eksikliğin ilim olduğunu, İslami şeyler, delilleri dayanmadığını, bir dayanan olmadığını, bunun acilen giderilmesi gerektiğini tavsiye ettiğimde bana direkt üstelik Hazırun'un önünde, yani e, Malez şeyde sadece Malezya'dan değil, Endonezya temsilcileri de değil, ta Kanada'ya kadar, İngiltere'ye kadar temsilcilerin hepsini bir araya getirdiği bir yerde e, görüştük. Orada bizzat sağ kolu olmamı teklif etti. Direkt sağ kolu demedim ama e, dedi sana yeşil hilafet verdim. Tercümana sorduğumda, tabii bu arada hoca İngilizce de bilmiyor bu şey, e, Arapça da bilmiyor. O yüzden Malayca konuşuyor. E, şey e, Singapur temsilcisi çok temiz bir arkadaşla hala görüşüyoruz. O da bize tercümanlık yapıyor. Ben İngilizce konuşuyorum. O da e, oraya Malayca olarak duruyor. Ona dedim ki yeşil hilafet nedir? E, hocam ben biliyorum onu dedi. E, e, bizdeki tarikatta en üst mertebe makamdır. Şeyhimiz şimdi de kimseyi bu konuda düşünmemişti, vermemişti. İlk defa sana bunu teklif bile etmedi, direkt verdi. Bu büyük bir itibardır. Onun sağ kolu ol, olacağın anlamına gelir falan demişti. E, işte <clears throat> o orada bizzat şahit olduğumuz, ben tabii kibarca daha sonra milletin önce bozmak istemediğim için daha sonra mesajla şöyle dedim, kusura bakma gibi. E, buralarda gördük bizzat yani bu senetlerin ne kadar yalan olduğunu, gittikçe zaten daha sonra uydurmaya devam etti o senetler, kendi şeysini, silsilesini. E, bunun gibi tarikatlarla hadis ilmindeki bu güçlü senet yapısı bile günümüzde tamamen yozlaşmış. Dinin her alanı bozulduğu gibi, yani imanı, itikadı, ehl-i sünnet akaid dediğimiz her şey tamamen bozulduğu gibi, e, düşünün ki ehl-i sünnet akaidinin en önemli maddelerinden birisi, baş maddelerinden birisi, e, rüya ile amel edilmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile rüyanda gelip bir şey emretse yapmazsın çünkü peygamber rüyada emretmez. Müjdeler, uyarır ama emir vermez. Bir şey de yasaklamaz. Ayrıca gördüğün kimsenin peygamber olup olduğunda emin olman lazım. Onun da şartları var epey. Buna rağmen birçok şarlatan, kendisini Kemalist olarak bile açıkça lanse eden, işte biraz sakalını bu yana, özellikle sakalını fön çektirerek, makyaj yaptırarak televizyon karşısına geçen insanların ben ehli sünnet savunmamı Peygamberimiz bizzat emretti, bu görevi bana verdi diyecek kadar yalan söyleyen, gözü dönmüş bu alçakların arkasından milyonlar gidiyor bugün. Yani bir toplumun, İslam dünyasını önderlik eden bu toplumun, bu milletin ne hale düştüğünü, ne acınacak duruma düştüğünü buradan görebiliriz. O yüzden bizim bütün çalışmalarımız, konuşmalarımız işin aslına dönmek, kökenlerine dönmek, yeniden ana kaynaktan beslenip yeniden bu millete aslına döndürmektir. İşte bunun için alimler ve gerçek şeyler geç, geç, kaçınılmaz bir gerçektir. Bunlar mutlaka olması gerekiyor. Kitaptan kimse dört dörtlük Müslüman olarak Müslümanlığı öğrenemediği gibi dört dörtlük yaşayamazlar. Onları temsil eden, gösteren, yaşayan e, hocalar ya da abiler, büyükler mutlaka olması lazım. İşte bunlardan birisi benim çocukluğumda E, Cafer Öğütçü dediğimiz, yani ismi o şekilde, Fethiyeli, çok çok değerli bir abimiz. E, ben hafızı bitirdiğimde sanırım bin dokuz yüz seksen altı olsa gerek, e, onun açtığı ilk sav e, vakfı adı altında e, ilk bir öğrenci evi kiralandı. Çok ilkel şartlarda ve ilk biz hafızlar olarak mezun, ilk mezunlardan oraya ilk geçenler olduk. <clears throat> İlk üç yıl boyunca neredeyse e, bize tamamen saf İslam'ı anlattı. İslam'ın yaşantısını bize gösterdi. O kadar ki sanki sahabe döneminden kalma bir örnek. Ben sahabe bakiyesi diyorum bu tip, bu tip insanlar için, bu tip kardeşlerimiz için, abilerimiz için. Gerçekten de sahabeyi hatırlıyorlardı bize. Hala şu anda büyüdük, yaşımız ilerledikçe daha iyi anlıyoruz. O zamanki çocuk yaşımızda bile bunu hissediyorduk ama bugün değerlerini daha çok anlıyoruz, daha iyi anlıyoruz. Bu tip insanları görmeden, onlara dokunmadan, onlarla, onlardan bir şey dinlemeden İslam'la ilgili öğrendiğimiz her şey boşa gidiyor. Çünkü işin ruhu olmuyor içinde. Diplomaya dayanıyor, paraya dayanıyor, menfaate dayanıyor. Tarikatlar, mafya gibi adam ve adam sayısını çoğaltmak ve finanslarını güçlendirmekten başka bir şey yaptıkları yok. Bugün bunların dışında kalabilecek birkaç tane cemaat var. Onların bizzat kendi liderlerinden de, üst yöneticilerinden de duydum. Hocam biz de e, yozlaşma bizde de bulaştı maalesef. Onu nasıl durdururuz, nasıl e, tedavi ederiz diye mücadele ediyoruz diyor. Ama en azından bu kusuru görmeler bile cemaatlerin hala mükemmel olduğunu gösteriyor. E, ben örnek olsun iki tanesini vereyim. Mesela Hüdayi Vakfı dediğimiz e, cemaat. E, biz eskiden Erenköy derdik bunlara, çocukluğumuzda, gençliğimizde. Bunlar hala her şeye rağmen e, mutedil, ayakta duran bir cemaattir. Bunun yanında Hayrat Vakfı diyebileceğimiz yazıcılar olarak geçiyor, Nurcuların yazıcılar kesimi. E, bunları ben samimiyetini hala çok e, iyi bir şekilde, net bir şekilde hissedebiliyorum. Herkes hissediyor. E, bunun gibi okuyuculardan e, bunlar grup grup ama bildiğim kadarıyla iki ana grubun ikisi de mutedil. Tanıdıklarım benim en azından iyi insanlar. E, Mahmud Efendi'nin hastalığına kadar olan kısmı gerçekten dört dörtlüktür. Ondan öncesi, yani hastalıktan öncesi, sağlık dönemiyle ilgili e, yapılacak ufak tefek belki eleştiriler vardır ama onu bile yapmak e, İslam ümmetine fayda değil, zarar getireceği için o dönemlerin eleştirilmemesini. Ondan sonraki dönemin zaten e, sağlığının bozulması tamam bir, bir operasyon olduğu için yirmi yıla yakın belki de vefatına kadar Allah rahmet eylesin. E, cemaatinin yozlaştırılması, birbirine düşürülmesi amacıyla yapılan bir operasyondu ve çok da başarılı oldu. Onların toparlanması daha mümkün olur mu bilmiyoruz. Menzil cemaati hakeza büyük bir ihtimalle bir çöküş yaşayacak. İnşallah yaşamaz. Böyle bir temennimiz yok. Ee, istemeyiz de hiçbir Müslüman grubun, cemaatin vesaire e, dışarıda e, rezil duruma düşmesi, İslam düşmanları gözünde aşağılanmasını istemeyiz. Hatasıyla, kusuruyla hepsi var olsun, hepsi kendilerini düzeltme yoluna gitsin isteriz. İşte e, bu şeyimiz Cafer abimizle beraber ki süreci bir sonraki şeyimizde anlatacağız inşallah.